Ben de bu Barbie'leri aldım.
Sana şunlar kaldı.
Hayır, ben Ciccio Bella'yı istemem Ada.
Ya en sevdiğim Barbie'ler.
Ya Ada hayır, bunlar benim. Ada orada bir sürü Barbie var. Kızım dur, saçı çıkacak. Ciccio Bella'larla oynamak istemiyorum. Kızım var. Ada neredesin? Havuz evcilik mi oynayacaksın yine, getirmiş Barbie'lerini. Aa, Ada sen burada mı saklanıyordun? Çoktan getirmişsin. Arkadaşlar bakar mısınız? Dur kafam döndü. Sakın dökme. Sakın bak, dökme diyorum, döküyor. Bir gün oyuncakların kırılacak. Bir gün oyuncakların kırılacak. Ben karışmıyorum Ada. Aa, nereye gitti ya koşarak? Ne yapıyor ki o koltuğun arkasında? Ada ne var? Hii, arkadaşlar bütün Barbie oyuncaklarını getirmiş, haberim yok. Bak yine gidiyor. Barbie teknesi de burada. Ada başka ne var orada? Ay şu Barbie rüya evi mi? Oyuncak evleri mi getirdin? Hii, oyuncak evleri de getirmiş. Bu iş büyüyor Ada. Ben karışmam. Hepsini sen toplarsın. Arkadaşlar Barbie'nin Malibu tatil evini getirmiş. Eyvah eyvah. Onun eşyaları nerede? Hepsi sepette mi ki ya?
Hepsi içinde.
Yavaş kırılır. Yavaş getir. Kızım kaldır getir. Düşüreceksin. Bu kadar evciliği kim oynayacak? Sen mi oynayacaksın hepsini tek başına?
Sen de benimle oynayacaksın.
Ben oynamayacağım. Mutfakta yemek yapacağım.
Ya.
Haydi bakalım. Oynamayacağım, yemek yapacağım. Aa küstü ağlıyor.
<laughs>
Tamam tamam gel oynarım, gel küsme gel. Bak nereye gitti bak. Ada. Ada saklanma, <laughs> gel şuraya. Gel oynayacağım diyorum. Gel buraya. Kaydırağını veriyorum o zaman. Dur Ada'nın kaydırağını çöpçülere vereyim ben. Vereyim mi çöpçülere? <laughs> Arkadaşlar Ada kaydırağını çok seviyor. Çünkü onun Barbie kaydırağı. Çöpçülere vereceğim. Dur vereyim ya. Götüreyim de vereyim ya. <laughs> Götüreyim de vereyim ya. <laughs> Tamam hadi kay, hadi kay.
Hayır.
Hadi kay, evciliğimizi oynayalım. Havuza kaydırayım mı seni kaydırakla? Bak nasıl kayıyor.
Hayır.
Kızım niye öyle ters kayıyorsun?
<laughs>
Şaşkın ya. Gel gel. Gel o pijamaları ne yaptın arkadaşlar? Uzun kollu pijamalarını kesti kısalttı. Gel tamam evciliğimizi oynayalım. Ben oynuyorum Ada. Arkadaşlar Ada'dan önce oynuyorum. Dur Ada'dan önce Barbie seçeyim ya. Ay hangisini seçsem? Dur en güzel Barbie'yi ben seçeyim Ada'dan önce. Bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Bak geldi çoktan.
Bütün Barbie'ler benim.
<laughs> Ya bana ne, bana ne kaldı o zaman? Dur.
Sana, sana şunlar kaldı.
Ben de bu Barbie'leri aldım. Hayır ben Ciccio Bella'yı istemem Ada.
Ya en sevdiğim Barbie'ler.
Ya Ada hayır, bunlar benim. Ada orada bir sürü Barbie var. Kızım dur, saçı çıkacak. Ciccio Bella'larla oynamak istemiyorum. Kızım var. <laughs> Tamam.
Ya.
Tamam senin olsun. Ada aşk olsun. Ya bu Ciccio Bella'lar da bana kaldı. Ada bunlar çok yaramaz.
Bu Cici Bella benim.
Bak onu da aldı. Keşke Ciccio Bella'ların evini getirseydin. Gel hadi aç. Aç Barbie evini. Ben yapacağı biliyorum bu Ciccio Bella'lara Ada. Hayır Ada kopar öyle. Sakın kıvırma. Açalım tatil evini. Aç bakalım.
Tatil mi?
Malibu tatil evi değil mi bu?
Bu Barbie bu tatil evi değil.
Tatil evi. Değil mi?
Barbie'nin evi.
Barbie'nin evi mi? Ay bilememişim arkadaşlar.
<laughs>
Tamam, kurdun mu hepsini? İyice kur, sonra otur da oynayalım. Havuz kuracak mıyız peki?
Kurmayacağım.
Ben, ben de buna bakayım. Aa, uzun zamandır oynamıyordum Barbie'nin bardağıyla. Acaba içinde Barbie'si var mı bunun?
Bakalım.
Bakalım. Vay! Birisi içine Barbie'sini koymuş. İşte benim Barbie'm. Arkadaşlar az önce de bana Barbie vermiyordu ama bu bardağın içinden Barbie çıktı. Neyse saklayayım dur. Ada görmesin, Ada görüp de almasın.
Gördüm bile.
<laughs> Bakayım. Heh, yaptım. Barbie sen burada kal. Ben senin havuzunu hazırlayınca seni alacağım, tamam mı? Ada bu benim, sakın elleme. Arkadaşlar ya Ada bensiz başlamış evciliğe. Ama bende ne var? Havuz suyu getirdim. Hem de ben kendime kuracağım havuzu. Dur bakalım, bu suyu kendime getirdim arkadaşlar. Heh, işte burada fanusum var. Ciccio Bella için fanus yapacağım. Şöyle bir koltuk. Can simidi, oyuncak balık ve bir arkadaş köpek. Bence bunun içine su doldurursam çok güzel olur. Ada! Arkadaşlar! Ada benim suyumu kullanmış ya. Bana su kalmadı Ada ya. Ben Ciccio Bella'mı ne yapacağım şimdi? Hani sen havuz oynamayacaktın?
Bu da bu da senin anne.
Benim mi?
Şu kadar bir şey.
Ada bu minicik su. Bu çok az.
<laughs>
Ada sence ben bunda oynayabilir miyim?
Hayır.
Arkadaşlar ya. Öf ya. Birazcık alalım senin suyundan. Birazcık ver bize su. Alsam olur mu birazcık? Bak eliyle veriyor. Hayır elinle olmaz. Hayır hayır dur dur Ada ıslanır her yer. Ada ıslanır her yer, olmaz. Bakalım dur ben şimdi halledeceğim. Şezlongu en iyisi dışarıya çıkartayım. Hangi Ciccio Bella'yı bana vermiştin? Bak neyle suyu boşaltıyor.
Ha, geç Cicio Bella.
Kızım onunla su olmaz. Tamam da ben doldururum. Tamam yeterli bu bana.
Bu da yeter sana.
Yeterli bana, teşekkür ederim. Bu Ciccio Bella mı benim de? Bu mu benim de?
Evet.
Sanırım evet bu benim de. Gel bakalım Ciccio Bella.
Bu Barbie benim. Bu Barbie benim. Bu Barbie benim. Bu Barbie de benim. Bu Barbie de benim.
Ee bana?
Bu Barbie.
Bana?
Bu Barbie de benim.
Aa. Bana kalmadı. Bana Barbie. Arkadaşlar bakar mısınız? Hem evcilik oynamaya çağırıyor hem de bana Barbie vermiyor. Ama benim zaten Barbie'm vardı. İşte Barbie'm.
Bu da benim.
Arkadaşlar adama ben başlamıyorum evciliğe. Olmaz öyle şey. Bu benim oyuncak evim. Tamam mı?
Anne.
Tamam, havuza koyabilirsin Barbie'yi. Koymak istiyorsan koy. Tamam, karışmıyorum. Tamam, bütün Barbie'ler senin olsun.
Ay, şu tarafları, buraları
Ay ama saçlarına bakar mısın? Deniz kızı gibi değil mi saçları Ada?
bir havuza sığmadı.
Çok güzel. Evet, bak bana da bir tane Chelsea verirsen yeterli. Burada.
Deniz kızları şensi.
<laughs> Ne güzel şarkı söylüyorsun öyle. Ada bu koltuk senin galiba değil mi? Barbie'nin evinin koltuğu. Bu masa benim olabilir.
Koydum. Koltuğumu koydum.
Ama Ada düzgün yap evini. Lütfen düzgün oynar mısın? İşte burada bir Chelsea var.
Ama ben ıslak, ben gidiyorum.
Ve işte Chelsea'mi havuza koydum.
Her taraf ıslak, ben gidiyorum.
Her taraf sırılsıklam oldu, gidiyorum diyor arkadaşlar Ada. Ada ama sen ıslattın.
Bye.
Aa, gitti ya. Ada koltuğun altından görüyorum seni. Ada neredesin? Havuz evcilik mi oynayacaksın yine, getirmiş Barbie'lerini. Aa, Ada sen burada mı saklanıyordun? Çoktan getirmişsin. Arkadaşlar bakar mısınız? Dur kafam döndü. Sakın dökme. Sakın bak dökme diyorum, döküyor. Bir gün oyuncakların kırılacak. Bir gün oyuncakların kırılacak. Ben karışmıyorum Ada. Aa, nereye gitti ya koşarak? Ne yapıyor ki koltuğun arkasında? Ada ne var? Hii, arkadaşlar bütün Barbie oyuncaklarını getirmiş, haberim yok. Bak yine gidiyor. Barbie teknesi de burada. Ada başka ne var orada? Ay şu Barbie rüya evi mi? Oyuncak evleri mi getirdin? Hii, oyuncak evleri de getirmiş. Bu iş büyüyor Ada. Ben karışmam. Hepsini sen toplarsın. Arkadaşlar Barbie'nin Malibu tatil evini getirmiş. Eyvah eyvah. Onun eşyaları nerede? Hepsi sepette mi ki ya?
Hepsi içinde.
Yavaş kırılır. Yavaş getir. Kızım kaldır getir. Düşüreceksin. Bu kadar evciliği kim oynayacak? Sen mi oynayacaksın hepsini tek başına?
Sen de benimle oynayacaksın.
Ben oynamayacağım. Mutfakta yemek yapacağım.
Ya.
Hadi bakalım. Oynamayacağım, yemek yapacağım. Aa küstü ağlıyor. Tamam tamam gel oynarım, gel küsme gel. Bak nereye gitti bak. Ada. Ada saklanma, <laughs> gel şuraya. Gel oynayacağım diyorum. Gel buraya. Kaydırağını veriyorum o zaman. Dur Ada'nın kaydırağını çöpçülere vereyim ben. Vereyim mi çöpçülere? <laughs> Arkadaşlar Ada kaydırağını çok seviyor. Çünkü onun Barbie kaydırağı. Çöpçülere vereceğim. Dur vereyim ya. Götüreyim de vereyim ya. <laughs> Götüreyim de vereyim ya. <laughs> Tamam hadi kay hadi kay.
Hayır.
Hadi kay evciliğimizi oynayalım. Havuza kaydırayım mı seni kaydırakla? Bak nasıl kayıyor.
Hayır.
Kızım niye öyle ters kayıyorsun? Şaşkın ya. Gel gel. Gel o pijamaları ne yaptın arkadaşlar? Uzun kollu pijamalarını kesti kısalttı. Gel tamam evciliğimizi oynayalım. Ben oynuyorum Ada. Arkadaşlar Ada'dan önce oynuyorum. Dur Ada'dan önce Barbie seçeyim ya. Ay hangisini seçsem?